Evet, geldik bakalım FC 26 haberleriyle, yeni sezonla ve tabii ki Kara Cuma Black Friday ile buradayız hocam. Black Friday dünyada fiyatı arttırmayıp paket veren tek kurum FIFA geldi. Yani herkes fiyatları arttırıp öyle indirim yapıyor biliyorsunuz. Ama FIFA'da öyle bir şey yok. Paketler saatlik gelebiliyor. O yüzden yani sürekli de girebilirsiniz. Yükseltmeye geldin. Dün ne vardı? Bugün şu an yenilenmedi herhalde de. Çünkü gelmemiş bir şey. Ben şu Okyanus'ta cartı curtu da yapacağım bu arada. Abi dün şu Yıldırım günlük giriş geldi. Bu arada her gün giriyorsunuz biliyorsunuz. Böyle bir şey var. Her gün bunu yap. Bunu herhalde bir kere iki kere falan, iki kere herhalde kaçırma hakkım var. Genelde öyle oluyordu. Bir de burada bir görev vardı. Onu yaptık. Onun süresi bittiği için gitmiş buradan. 4 tane aynı takımdan oyuncu istiyordu. Kulübünüzde mümkün olduğunca oyuncularınızı saklayın abi. Bu bir paket açılım videosu değil. Bu bir bilgi videosudur. Şimdiden söylüyorum. İzlemek istemeyenler çıkabilir abi. İzlemek isteyenler, bilgi almak isteyenler veya benim bilgim var abi ne gerek var diyenler de onlar da gidebilir. Tabii ki bu bilgi videosu sadece, başka bir şey yok bu videoda. Bu videoda hocam gümüş, bronz, altın oyuncularınızı kulübünüzde tutun. Ne olur ne olmaz. Belki satılamazlar bu arada, önemli olan. Satılabilirleri ben olsam satarım, satıyorum da 208K para olmuş biliyorsunuz. Bir hafta önce 0 coins'e ulaşmıştık. Bu arada sürekli de Evo yapıyorum. Şimdi sezonda ne gelmiş? Gerçekten çok merak ediyorum. Yalan yok. Çünkü geçen sezonun biletini almadım. Paramı bekletiyorum. Evet, şimdi geldik. Geldik hocam, neler var? İlk önce level 3'te Kenny Dalglish'in kiralığını veriyor premium'da. Evet. Yani buradaki diğer premiumlar çok beni önemsetmiyor. Yani çok da iyi değil. Burada ne varmış? O direkt al mı diyor. Neyle basıyoruz abi? Şöyle mi? Evet, 80x2. Çok önemli bir paket değil. Geçiyorum. Premium'da ama öyle Sarriegi. Herkesin almak istediği, pazarda bulamadığı ama kimsenin oynatmadığı kadın. Abi herkes bu kadını almaya çalışıyor. Bizim Gökhan vardı, paketlerini açtık biliyorsun. Sürekli bu kadını almaya çalıştı. Aldı en son. Evo yaptı. Lan dedim niye Evo yapayım? Bu kadın dedim oynatan ben görmedim. Senden başka bunu oynatan yok dedim. Abi dedi öyle olur mu dedi. Statlar iyi dedi. Şöyle dedi böyle dedi. Oyun vermiş ha kadını. Bedava veriyor abi. 4-4. Oo, efektlere bak. Bayağı iyi efektler var. Yani gerçekten hatır sayılır bir efekt. Bu arada görüntüde kasma falan yoktur inşallah.
diye düşünüyorum. Çünkü kasma olursa iyi olmaz bizim için. Bir dakika hocam. İşimizi garantiye alalım. Şimdi görüntü inşallah düzgündür. Sağ kanat, sol kanat, forvet, sağ orta saha. Güzel. Kartlar genel olarak baktığımda neredeyse hiçbir şey değişmemiş gibi ama ekstradan tabii ki karta ilk dokunuş gelmiş. Yani kartın Evolu hali 90 pace oluyordu galiba. Herhalde 90 pace'li olmuş. Yani kart aslında o Evolu karttan daha iyi olmuş ve bedava veriyor. Premium. Yani bir artı mı dersen 5 levelde iyi bir şey. Yani oynatır mıyım bilmiyorum tabii ki. Onun dışında burayı geçiyorum. Premium'dan gene burada bir cacık yok. Burada da bir cacık yok. Burada ne varmış abi? İlahi at kuyruğu. Bu ne ya? Nasıl bir çeviriyor mu? İlk dokunuş var. İlahi at kuyruğu. Bu neymiş abi? Kaleci için falan mı acaba bu? MO için herhalde. Bu arada FIFA indi lan aşağı. Nasıl oldu? İlahi at kuyruğu dribbling artı pas veriyormuş. Çok da önemli bir şey. Yani ilk dokunuş daha iyi bence. En başa gitmesi biraz üzücü oldu. Tekrardan geziyoruz. Bu biraz bizi yorar. Daya sol bek. Ben artık çok ilgilenmiyorum oyunculara da. Yedekten hani Raul Moro. Premium'da bence Gaya daha iyi olurdu. Yani bu adam Premium'dan gelecek bir kart gibi durmuyor. Yani bence çok gerekli bir şey değil. Bunun yerine başka bir şey ne var? Ricci mi var bir de? Ricci var, MDO. Daha iyi bir mantık. Yani şu adamı niye alayım ki bu adam varken diye düşünüyorum. Güzel bir MDO, en azından oynatanlar olur. Kardeşim 4 beceri 3 sayfa ayak. Geçiyorum diğer premium'a. Bu arada en sonunda yorumumu yapacağım. Alayım mı almayayım mı? Ben de şu an onu düşünüyorum. Şimdi mesela artık bu levele geldiğimizde bu pakete bakılır. Hala 80x4 veriyor. Bayağı bir kötü. Riquelme var. Yan tarafta. Orada bu Riquelme, şu yaşlı olan bir tane Riquelme vardı, o mu? Yok, bu gençmiş. Baya bir tane yaşlı var dedim, o mu? Benden de yaşlı. Gonto. Gonto'nun kartına bakalım bir. Upgrade gelmiş mi? 3 BC 4 sayfa ayak yok abi ya. Yok yani bu doku gibi bir şey ya. Çok. Bu şey de biraz cacık gibi. Bu da İtalya ve İspanya herhalde. Bu haftaki şey, bu ayki event. Burada ne paket veriyor? Bunu göremiyorum. Destek olduğu için görünmüyor. Buradakinde 81x3 var. Bu da gene 81 artınmış. Bu neymiş o zaman? 81 artı İspanya İtalya. Ha, çok iyi paketler değil. Karşı koyan var. Premium'da MO rolleri var. Hepsi varsa iyi. Yani ama MO rollerinde muhtemelen şeydir. Tek plus'tır diye düşünüyorum. Çift plus değildir.
Gölge, yani 21 levelde gölge vermesi biraz rezillik bence. İlk levellerde neyse de 82 çarpı 10 premium 22 levelde güzele gidiyor biraz iyi ve satılabilir bu arada bu paket. Satılabilir olması tabii ki bizim için bayağı bir ekstra. Onun dışında keskin pas var. Bu arada kesin şeydir. Top cambazı var, keskin pas var, ikisi birden. Bu kesin direkt plus özelliktir. Bu arada bu keskin pas falan hepsine tek tek baktım çünkü her girdiğimizde en başa atıyor. Abi plus değil. Yani normal düz keskin pas. Çok önemli bir şey değil ama tabii ki silver olmayan kartlar için de iyi bir şey mi? Olabilir. Yani premium için bir anda ama düşüncemi değiştirdi çünkü yani premium'da keskin pas plus veya top cambazı plus vermiyorsan ya bir tek 82 çarpı 10 gördük şu an. Satılabilir o da. Onun dışında çok önemli bir şey yok. Yani ilk şey gibi herhalde gelmeyecek sezon gibi. Bilmiyorum. Zaten bu sezon da 27 gün. Gene aynı şekilde kısa bir sezon zaten. Bu ne? Giuliano mu öyle bir şey işte. Giuliano. O çok tercih edilen bir bayağı kısaydı bunu. Hatırlıyorum bunu. Oyun başında arkadaş kendi kadrosuna dizmişti bunu. Koymuştu yani İtalya Ligi'nden kaç oyuncuyla bağlamıştık. Onun dışında Ayoze Perez'in Plase Trade'li bir kartı var. Hızı iyi. Dribbling ve şut de kötü değil bence. Yani aslında tercih eden olur ama abi zaten 25 levelde gelen bir ödül yani. 25 leveli şimdi bak bugün ayın 27'si en kötü yani herkes bunu kasmayacağı için. Çünkü abi kimse uğraşmaz böyle level kasayım da bunu çabuk bitireyim derdinde olmaz. Kart güzel aslında bak özellikleri bayağı iyi. Oyun tarzlarında da gene akrobatik var, driven var, trivela şut var, gene üçgeni var ve tekniği var. Aslında kart çok güzel. 4-4 mü bu arada? 4-4. Evet o konuda bayağı iyi de şimdi yani baktığın zaman 25 level adam, kendimizi kandırmayalım abi, 20 gün sonra anca olursun. 20 olmasa da hani puan kastını düşün, 15 günde olsun yani 15 gün sonra bu kartı kullanır mısın? Sen kendin düşün. Bilmiyorum, benim şu an kullandığım John Duran kartı bunun gibi yani. 30K'ya yaptık. Hani biraz da böyle şey düşünmek lazım. Düşünmeden de almamak lazım. Hani bir KFP'yi buraya harcar mıyım? Herhalde harcamam gibi. Diyorum ya ilk ayın ödülleriyle bunlar arasında çok fark var. Bak 27 levelde 2500 SP veriyor. Seni tak diye 29.5'a atıyor. 28'de ne var? 83 artı 5 oyuncu seçimi var. Yani gene gereksiz bence. Pardon o yokmuş. Bu 81 çarpı 4 varmış satılabilir. Saçma. Ve bir 81 çarpı 4 daha var.
Yani beni 27 yaptığında otomatik 29'a atacağı için bu ikisini birden alacağım. Bir tane 81x4 satabilir alacağız. Yanında Luka ve Udogie var. Udogie gene tercih edilebilir. Yani oynar abi, bu kart oynar. Çünkü driblingi, pası, fiziği, her şeyi ideal ve buff'ı da var en azından, yani play style de iyi bence. Güzel bir kart. Yani Luka'yı çok, çok tercih eden olmaz. Bunun boyu uzun mu abi? Fiziği bayağı iyi. 2-0-1 mi? Bak bunu tercih eden çok olur ya. Çevik denge 80-82 mi? Reaksiyon, top kontrolü de iyi bu arada, bu kart iyiymiş abi. 2000'li birine bu kadar top kontrol reaksiyon verirsen bak bu 95 zıplama, 95 kafa isabeti, 97 gücü var. Yani bitiriciliği, şut gücü 96 mı? Abi Udogie'yi almazlar, bunu alırlar. Bak bu kart bayağı iyi. Yani gerçekten çok çok iyi bak. Haaland kadar iyi yani şu an bu kart. Haaland'dan daha iyidir muhtemelen de oyun içinde. Çünkü Haaland'da bu çevik denge yok. Yalan değil yani. Top kontrol reaksiyonu vardır belki Haaland'ın. Gene gücü mücü de bu kadar yüksektir. Ama bu kart yani 2-0-1 bir de. Bu bence çoğu kişinin tercih ettiği bir kart. Bunun için hani bu kart herhalde şeysiz, premiumsuz alınıyor bir de zaten. Bunun için kasan olur. Bak power shot var. Finesse shot var. Kafa var. Havacı var. Ve baskı dayanıklılık var abi. Bir de şu olsaymış daha bu adam yıkılmazdı zaten. 30 leveldeki en iyi yani bence, hatta kart olarak da muhtemelen bu gidin sezonun kartları da bayağı iyiydi ama şu kart herhalde en iyi kartlardan biri diye düşünüyorum. Yani Udogie kötü değil zaten. Udogie'ye konuşmayayım. Udogie zaten iyi bir kart da şu beklentimin çok üstünde geldi bu arada. Premium'da 83x2 var. Dünya turu gene bu gelmiş. Abi bunu basıyorsun normalde herkesten kimya alması lazım. Bunu bastık biz. Arkadaş bastı. Benzema'ya hiçbir şey olmadı. Kimya fullenmedi. Nasıl oldu ben bilmiyorum vallahi onu. Sadece görselse bir anlamı yok abi bunun. 83x3 gene satılabilir. Yani mükemmelliyetçi diye bir şey var abi. Buna bir bakayım, bunun ne olduğunu anlamadım ben. Abi bakalım. Bize ana sayfa atacak ama ne veriyormuş hocam? Kafa isabeti, falso, yani fizik arttırıyor özellikle herhalde. Şut arttırıyor, pas arttırıyor. Aynen yani kafa mafa beceri veriyor mu? Reaksiyon, soğukkanlılık falan arttırıyor. Yani çok aslında tercih ederler mi bilmiyorum. Yani illaki bir karta basılır da biz bilmiyorum, çok böyle beğenmedim. Çok beğendiğim bir özellik değil.
Bir de yani 33 levelde alacağım. Satılamaz tarafı, yani satılamaz demişim. Alınmama tarafı daha yüksek şu anda. Beni yani bir oyuncu vardı. O oyuncu da zaten bedavada var. Yakın markaj plus, alçak sert şut plus. Bak bunlar direkt Playstyle Plus Plus olarak gelecek. Alçak sert şut dediği zaten Driven. Bak bu Driven iyi. Bu yakın markaj da hani vardı zaten, yakın markaj vermişti ama Driven vermesi iyi bir şey. Bu arada Driven'ı rating 87'ye kadar veriyor. Bak o da biraz değişir. Şimdi ortalama 25 gün sonra alacağımızı düşünürsek hani Driven'ı 25 gün sonra, çünkü 35 level. Premium alacağın için 35 level'de çok rahat olursun. Çünkü Premium'da aralarda atlatma var ya. Çok çabuk atlatıyor seni. Yani bir 5 level 6 level kafadan öyle gidiyorsun zaten. O yüzden yani daha erken zaten oluyorsun. Ben hatta bayağı bir erken olmuştum. 15 gün falan önce olmuştum. Yıldırım efekti bu bayağı bir güzel yapmışlar bu efekti. Deminki oyuncuda da aynısı vardı zaten. Bütün sezon arması yani 3 yazıyor. Çok önemli bir şey değil o. Zaten şeyden geliyor. Sezondan gelmiyor zaten. Parasızdan alabiliyorsun. 84x3 ben paketleri aslında çok beğenmedim. Abi baktığın zaman yani 82 İspanya tam hepsi satılabilir eyvallah da. Yani bence garip ya. Yani bunda satılamaz iyi bir şey versen daha iyi bence. Bak bir tane reward diyor. Şimdi burada dese ki bana satılamazı da seçebilirsin. Öyle bir şey yok. Satılabilir bu sadece. Yani burası satılamaz mesela. 85 artı nadir şey altın oyuncu seçimi bu. Premium'a geçiyorum. Cosmic Drift diye bir şey getirmiş. Burada 85x2 var, gene bu bedava. Paralı da 84x5 var. Bak bu iyi bir şey, satılabilir olarak gelmesi iyi bir şey. Yani 40 gün 27 gün sonra alıyorsun. Bunu muhtemelen son günlerde alırsın. Eğer oyunu adam akıllı oynamazsan. Yani bir 25 günü sürer çünkü. En sona gelelim. Barella'mız var. Barella veya paket var. Paket ne abi? 85x5. Satılamaz mı? Göstermiyor ama herhalde satılabilir ya. Satılamaz olsa altına satılamaz yazar çünkü diğerinde yazıyor. Barella'ya baktığımız zaman yani Barella'nın kartından üçgeni var. Barella'da zaten şey var, batarya var normalde. Abi Barella bir kere informansa bu kart olur zaten de yani bu bence tercih edilmez. Çok kişi de almaz da. İtalya bu Şeyde sezonda İtalya olduğu için öbür oyuncular da bunda kimya alacakları için alabilirlerdi aslında. Çünkü iyi bir gerçekten CM oyuncusu. Ben Barella'nın kartları daha öncesinde hani oynamıştım. Hatta özel kartları falan vardı. 2 sene önce miydi neydi? Şampiyonlar Ligi tarzı bir şey vardı. Bana çıkmıştı. Yani gerçekten bayağı bir taşıyordu ve goller de atıyor. Hani Vitinha'dan daha iyi. Hızımızı da var çünkü. Bu tarz kartlar fark yaratır. Bu tarz kartı da oynatırlar. İşte en son level 40 levelde gelecek şey Zola mı yoksa 84x10 mu? Abi yani Zola şekil değişenler herhalde bu değil mi? Yok, kış şokerleri. Kış şokerleri Zola 4 beceri 5 sayfa ayak. Bitiricilik bölümü yani oyuna göre normal abi. Zaten bu boyda 95 şey olmasın. Atak pozisyonu, bitiricilik, şut gücü olmasın. Bence çok çok iyi. Bayağı bir güzel fiziği. Hani dayanıklılığı yüksek. Defansı 43 bence yani gene iyi. 43 defans da iyi abi. 25 defans oyuncularla oynadık. Dribbling sayısı zaten oldukça güzel. Pasa geldiğin zaman 88 bir hani hem oyuncusuna yeterli düzeyde. Rollerinde bu arada forvette öncü forveti de var. Ama bunu zaten genelde forvet oynatırlar da ben olsam Kem'de de oynatırım. Klasik 10 numarası var çünkü. Yani Kem'de oynatıp forvete önüne daha uzun boylu biriyle oynarım. Ben genelde öyle yaparım ama tabii ki bunu Kem'e koyup önüne daha kısa koyan da kendi boyunda birini koyan da oluyor da ben genelde her zaman öne uzun birini tercih ediyorum. Trivela şut var. Tiki taka var. Trickster teknik var. Yani şu roket veya şunun biri olsa daha iyi olabilirdi. Trickster'ın olması da kötü değil. Sonuçta 4 becerisi de var abi. En azından şey de hızlanma şut fake'ini de yaparsın. Güzel olur. 84x10 satılabilir bir şekilde ben tercih etmem. Bu oyunda adam akıllı bir şey gelmez. Ve genel olarak yorumumu söyleyecek olursam yani ben çok alma taraftarı değilim ama işte diğerinde de ne kadar iyi gelir bilmiyorum. Bunda ben iyi bir şey bekliyordum. Çünkü abi iyi bir şey gelmek zorundaydı bence. Yani bir önceki de kötüydü. Bir de bunda Black Friday falan da geliyor. Hani kesinlikle iyi bir şey olmak zorundaydı ama olmadı. Bu arada ben burada yeniler geldi abi. Smolarek, Fico, Sokrates, Kenny Dalglish, Baresi, Maradona geldi. Burada biliyorsunuz ki bir tane görev yapsan oluyor. Mesela Baresi için 20 yapsan oluyor. Ne diyor? 2 İtalyan defans oyuncusu varken kazanırsın. Burada da işte ne diyor? 2 İskoç oyuncu varken yapacaksın. Bu bir Brezilyalı orta saha oyuncusu varken. Ben geçenden sadece Pele'yi aldım. Bir de Beckenbauer aldım galiba. Diğerlerini yapmadım bile. Aslında yapsam biterdi ama uğraşmak istemedim. Çünkü abi ilkinde hepsini yaptık. Hiçbir işe yaramadı. Geliştireceğiz falan dediler. Hala hiçbir şey yok. O yüzden onu yapmadık. Burayı da yapmadım bu arada. Yani Buradaki paketleri uğraşmak istemedim. Podolski 4 günü var. Bunu yaparız. Bu biter abi. Bunu hafta sonu yaparız. Onun dışında neler var? Bunlar yeni mi gelmiş abi? Engel Plus veriyor. Geliştirme kupası. Ya, geliştirme kupasını pek oynamıyoruz. Gerek falan oyna falan diyor. Mücadeleye geldim mi? Burada var. Bak burası var aynen. Bu günlükte ikinci günlük, üçüncü günlükte Maldini kiralık veriyor. 4'te 81-2, 82-2, 81-3, 84 tek veriyor. En son Sarı Şimşek diye bir Evo veriyor. Bu da herhalde sadece düz sarı şimşek Evo'su. Bir şey vermiyordur diye düşünüyorum. Aynen hiçbir şey vermiyormuş abi. Sadece şimşek çakıyor. Burada da yıldırım çarptı diye bir şey var. Yıldırım ikonu mesela oradan Maldini alacaksın ya, onu kadroya koyacağım. O kadroda varken öyle mi diyor? Oyuncusu veya yıldırım ikonu ile 5 plase gol at diyor. He, yani yıldırım oyuncusu çıksa da olur. Çıkmazsa da yıldırım ikonuyla 5 plase at diyor. Maldini forvete koyacaksın, yapacaksın eğer oyuncu almazsan. Burada da diyor ki işte dünya turu oyuncusu varken 20 maç yap. Dünya turu oyuncusu biliyorsun yeşil olan kartlar. Prime Time oyuncusu UEFA Şampiyonlar Ligi kartı. Yani onunla 20 gol at. Bak burada verdiklerini işte görüyorsun abi bak. 84-2, 85 tek. İşte Dinatela'nın 5 maçlık. En sonda da Yıldırım Premium Arma diye bir şey vermiş. Gene bir işe yarayan bir şey değil. Ama en azından görsel bir değişikliği var. Sağ üstte yıldırımı var. Onun dışında başka bir efekti yok. Yani bunlar sırf paketler için yapılacak şeyler. Kadronuza 2-3 oyuncu koyarak bu şekilde bitirebilirsiniz. Bu sezon bence de çok iyi değil. Ama Black Friday'de gene paketlerden yana şansın, bak mesela buradaki kartları alıyormuşsun. Black Friday'de de saatlik, 1 saatlik, 1 saatlik, 3 saatlik paketler gelir. Günlük paketler gelir. O yüzden onları da takip edebilirsiniz. Sürekli KKG'ye girip o görevleri de yapın diyorum. Ha, biraz uzun bir video oldu. Paket açılımı yapmadım. Paket açılımını yarın akşam promo gelecek ya. Promodan sonra yapacağım. Cumartesi sabah gene bir videomuza kanalda olacak. Bu videomuz yani sezonu merak edenler, ne yapayım diyenler için aslında yapmak istedim. Dediğim gibi yani zaten çoğu bilen izlememiştir bu dakikaya kadar. İzleyene de çok sağ olun diyorum. Sizi seviyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hype'a basıp da kanalımıza destek olun diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.